Patates Games. Merhabalar arkadaşlar. Bugün size döner döner of döner oynayacağım. Döner. Yalnız şarkı çok güzel. Evet, hızlısından geçelim. Yanımızda Mahir Pro var.
Tabii ki.
Yanımızda Mahir Pro var gördüğünüz. Mahir konuş lan.
Ha.
Gördüğünüz gibi Minecraft Bedrock oynuyormuş.
Yok oynuyorum.
Ne oynuyorsun başka? Döner döner. Arkadaşlar siz yokken biraz deneyimledim ben bu oyunu. Ne yapıyorduk lan? Ha.
Biraz.
Birazcık. <laughs> Evet arkadaşlar ya birazcık.
Dayı ne diyorsun?
Yani 200'lük para biriktirdim o kadar yani. Oyunu bayağı güzel. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Bak sizin için para harcadım, bu oyunu aldım. Yoksa hiç almam şüpheli. <laughs> Ben sağlıklı olduğum için alırım ama neyse. Ama siz takılmayın böyle şeylere, like'ınızı atın, abone olun. Okey. Ben bıçağı ucundan tutarsam ne olur? Yine sapı gelir.
Yok.
Yok, sapından tutacaksın. Sapıyla döneri kessem olmaz mı?
Olmaz.
Arkadaşlar güzel güzel kesiyoruz patateslerimizi, dönerlerimizi. Bu yalnız abi gidecek.
Anladım.
What the? Lan bu abi unut. Döner, döner, of döner. <laughs> Arkadaşlar Pariscan'la Gmod gelmesini istiyorsanız beğenin.
Zevkle.
Kendisi gelmesin diyor ama çekmesi için silah doğrultacağım birazdan ona. <laughs> Ağlıyor. <laughs> Döner, döner. Oo arkadaşlar patates bitti. Patates, patates, patates.
Arkadaşlar like atın da iPhone 16 Pro Max alalım.
Arkadaşlar like atıp abone olun da iPhone 15 Pro Max alak ya. Patates yok, günü kapattım. Lan para. O parayı da aldım. Ta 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 ta.
انت اليوم.
Enter Elio. PC dondu.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste.
Enes Batur halay.
Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Evet. Ben herhalde biz Mahir'le büyük bir YouTuber olduğumuzu sayıyorum. Yani başarmışlar.
Serinletici portakal.
Serinletici portakal suyu arkadaş. Bu arada Doritos imlecim var normalde. Bu oyun değiştirdi. <laughs> Doritos imlecimi geri verin lan benim.
Emrinizdeyim.
Ana portakal suyu var lan orada. Ver lan portakal. Kes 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 kes. Döner döner of döner. Döner döner of döner. Tam fullledim depoyu. Patatesimi unuttum.
Zevkle.
Şüpheli. Hangi adamı unuttum. Unutmadım.
Sesim kesildi.
Habibi.
Video izleyeceğim, sen seyredeceğim da.
Ne izliyorsun?
Bir oyunda bir şey yapacağım da.
Arkadaşlar öksürdüğüm için özür diliyorum. Niye özür diliyorsam da gerçi.
Hemen geliyorum.
Bunlar önemli değil. Ben YouTuber'ım. Bunlar da izleyici. Bunlar benim için daha önemli kişiler. Kes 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 patates. Patates patates.
Tabii ki.
Mal hakimiyeti çok iyi. Bu da çok. Döner döner of döner. Hoş geldin nefes döner. Yalnız oyunun müziği birazcık benim için sinirli. Abi ne yapıyorsun? Abi. Bir dakika lan, biz buna döner yapıp verebiliyoruz mu? Bunu vermeyeceğim tabi de. Sana ben bunu vereceğim oğlum. Aa, harbiden verebiliyoruz ha. Ben bilmiyordum, o yüzden boş ekmek verdim. Anam adam çok sinirlendi, çok sinirlendi. Uf. What? Abi sana iki tane döner nasıl hazırlayayım ben ya? Ben bunu vereyim. Deneyeyim. Deneyeyim. Niye olmasın? Koyamadım.
Abla seni verdim. Abi sen olmaz ya, sana basalım. Hello.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 A dönerin döner ancak
Oğlum mouse'u hızlı döndürünce oyun donuyor lan. Bak. Dur dur dur. Oyun çöktü çöktü. Yalnız ocak aldım değil mi ben?
Emrinizdeyim.
Klavyem ağlıyor şu anda. Bu oyunu sadece mouse kullanıyorum ya. Valorant'ta ben sana yardımcı olurum piç. Ana. Izgara döner möner şöner. Dur lan. Pişmiş bir döner. Gel. Arkadaşlar. Uf. Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Aynen. Buz adam geldi lan. Zombi piglin geldi Minecraft'taki. Abiler ağlama.
Ne istersen.
Lan. Ablam tamam bir dur lan. Son sipariş.
Ben de tıklıyorum direkt verecek diye. Aha bir döner daha yapabilir. Şu ablayı yetiştirebiliriz belki. Tamam bir döner istiyorum ben buna vereceğim. Al abim sana vereceğim ben. Sen Müslümansın. Sen öl. Sen de öl. Şekerim bitti. Görüyor musunuz? İkisinin gözü niye kapalı lan?
Ain't the helium.
Enter hello.
The day is over.
The day is over. Attırmina. Basayım mı buna? Basayım mı? Hop. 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 Hop hop hop.
Ne istersen.
Abla geliyor hemen. Abla da dur bir döneri keseyim. Ya abi döneri keseyim dedim bir anda sen de çıktın. Hayır. Lan! Gitme. Ya ben niye böyle kağıt çıkarıyorum her zaman? Abo benim elim. Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Git artık müşteri. Ah kolum. Arkadaşlar benim kolum kırılmadan benim bu videoyu bitirmem lazım. Yoksa bir daha video gelmeyecek, benim kolum ölmüş olacak. Harbiden kolum yoruldu, zor oynatıyor. Şak. Ah, what this? Aman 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 bırttım. Bu kim lan? Abi senin ağzın niye yeşil? Abi kusacak, çabuk gönder bunu. Gönder abi bunu. Kusacak kusacak. Dükkana kusma lan.
Hemen geliyorum.
Mouse'umu soran varsa bakayım. KMRX9'muş arkadaşlar. MPK. Ben çok pro olduğum için bu MPK. Ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Lan çabuk kes, çabuk kes, çabuk kes, çabuk kes. Lan müşteri sinirlendi, çabuk kes. Müşteri, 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 müşteri. Abi sana böyle vereceğim mecbur. Abi patladı patladı abi bitti. Aa, bu da patladı, bu da patladı. Pıtı pıtı pıtı. Piş piş piş. Abi dur pişiriyorum abi dur pişiriyorum abi pişirmeyeceğim tamam. Tamam pişirmeyeceğim. Ah. Abi tamam ya en iyisi sensin. Kolum yoruldu, yeminle kolum yoruldu. Bit bit bit. Vallahi kolum yoruldu. Of.
انتهى اليوم.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirebilir miyiz? Mahir. Sence video 13 dakikada bitireyim mi? Videoyu 13 dakikada bitireyim mi? 10. güne geldim çünkü. Bir dakika lan.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Bunu sessiz yaparsak ne olur? Ha okumuyor.
Bu hırsız çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim ya. Hem kolum kırılmadan. Evet arkadaşlar bugün döner efsanesi oynadık. Kesinlikle bu ne lan? Bu ne? Bu niye? Neyse arkadaşlar bu niye? Çok takıldım ya. Bu bıçaklar niye? Ya. Bu patates niye ocakta? Bu patates niye ocakta lan harbiden? Bıçak niye burada yok? Niye burada bıçak? Mikrodalgada niye bir şey yok? Burada niye pilav var? Bu ne? Çimen mi? Ekmek mi bu? Yağ mı? Sıvı yağ. Sabun. Kan. Bu ne? Param niye bu kadar? Bunlar ne? Ben çok takıldım ya. Bay bay.